Sevgili izleyiciler, Orta Doğu coğrafyasında gerilim tarih boyunca eksik olmadı. Yaşadığımız yüzyılda da aynı tablo devam ediyor. yedi Ekim'de İsrail'in Gazze'ye yönelik operasyonları başladı ve kırk bine yakın insan hayatını kaybetti. Dünya kamuoyunun dikkati buraya çevrilmişken İran'da Hamas lideri İsmail Haniye suikastı gerçekleşti. Şimdi bu coğrafyada savaş sirenleri çalıyor. Peki ne olacak, neler yaşanacak? Türkiye Ekonomik, Siyasal ve Stratejik Araştırmalar Merkezi Başkanı Doktor Sayın İlyas Bozkurt'la birlikte bu önemli konuyu konuşacağız. Sayın Bozkurt merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Gözde Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bizler de az önce aslında özetlemeye çalıştım. Konu oldukça önemli. Hamaney suikastını da konuşuyoruz. Elbette suikast sonrası aslında dünyanın gözü İran'a çevrilmişti. Misilleme gelir mi gelecek mi derken aslında bu gece saldıracağız. Haftaya da olabilir e, cevapları da geldi. Gündemde tutuldu. E, neler söylersiniz bu konuyla ilgili?
Efendim önce Hamaney suikastı diğer suikastlerden ayrılması gereken çok önemli bir suikast. İran'da bir ülkenin başkentinde siz o ülkenin misafiri olan, hele hele başka bir Müslüman toplumun liderliğini yapan birisine suikast yapabiliyorsanız o devletin karizmasını derinden çizersiniz. Onun için bu İran için ayrı bir onur meselesi haline dönüştü. İran mutlaka ama mutlaka bir misilleme yapacaktır. Operasyonların vakti önceden belirtilmez. Diğer televizyon programlarında da bahsettim. İşte önümüzdeki yirmi dört saat, kırk sekiz saat diyenler oldu. Zamanı belli bir operasyon etkili operasyon olmaz. İran bence bunu biraz daha bekleyerek, zamanını hissettirmeden, bulabildiği en önemli gafil bir zamanı takip ederek ciddi bir karşılık verecektir. Peki bu ciddi karşılık İsrail'de bir karşılık bulacak mıdır derseniz zannetmiyorum. Çünkü daha önce hatırlarsanız altı yüz drone aynı anda İsrail'e saldırmıştı. seksen civarında füze atılmıştı. Ama bunların hiçbirisi İsrail'e ulaşmamıştı. Çünkü orada biliyorsunuz bir demir kubbe ya da çelik kubbe diye Türkçe'ye çevriliyor. Bir uygulama var. O yüzden de e, ulaşmamıştı. İran tepkisini gösterecektir ama bunun çok etkili olacağını da düşünmüyorum açıkçası. Hamaney suikastı enteresan bir suikast. İran raporlarına baktım. Orada bir füze kullanılmış. Spike füzesi diyoruz biz. İlginç bir füzedir. İsrail yapımı. Rafael firmasının ürettiği bir füze. Biz Türk Silahlı Kuvvetleri'nde de bunu kullanıyoruz. Eski dönemlerde almışız. Bu füzenin üzerine takılan yedi kilogramlık bir başlıkla yapılmış suikast. Dolayısıyla İran'ın başkentinde, Tahran'da ve siz o Spike füzesini kullanıyorsanız, yedi kilogram başlık kullanıyorsanız mesafeyi beş altı kilometreye kadar indirmeniz gerekiyor. Dolayısıyla çok yakın bir mesafeden yapılmış atış. Bu tabii İran istihbaratı için, bu İran devleti için bence önemli bir zaaf. Hani zaten yirmi beş Devrim muhafızlarından yirmi beş kişi tutuklandı şu ana kadar. Sorgulanıyorlar. Bunun hem içte, yani İran iç, kendi iç işlerinde hem de uluslararası camiada ciddi karşılıklar olacaktır diye düşünüyorum. Aynı zamanda şunu da görmemiz gerekiyor. İsrail'in pervasızlığı sınır tanımıyor. Ne uluslararası hukuk dinliyor, ne efendim mesela Amerika'yı bile artık dinlemiyor dikkat ederseniz. Amerika Birleşik Devletleri insancıl olduğundan değil, Kasım ayında seçim olduğu için Biden, Benjamin Netanyahu'yu defalarca uyardı. Kasım'da seçim var. Bu Gazze operasyonunu durduralım. Seçimden sonra tekrardan oturup konuşalım demesine rağmen Benjamin Netanyahu hiç kimse durduramıyor. Amerika Birleşik Devletleri de olsa, İngiltere bakın işte biz görüyoruz, Birleşmiş Milletler'deki Filistin devlet olsun mu oylamasında İngiltere tarafsız oy kullandı. Artık yani İngiltere'yi dahi bıktırmış durumdalar. Onun için dünyanın başına bela bir İsrail'den bahsediyoruz. Dünyanın başına bela olan bir Benjamin Netanyahu'dan bahsediyoruz ve onun hükümetinden bahsediyoruz. Bu saldırgan kişiliği, bu saldırgan yapısı kesinlikle devam edecektir. Benjamin Netanyahu durdurulamazsa bu saldırılar devam edecektir diye düşünüyorum. Bunu daha önce de değerlendirmesini yapmıştık. Benjamin Netanyahu ve onunla beraber düşünen İsrail devletinin içerisinde bir kanat var. Bir de muhalif kanat var. Onların da liderliğini Benjamin Gantz yapıyor. Benjamin Gantz eski İsrail ordusunda Özel Kuvvetleri Komutanı. Daha sonra Genelkurmay Başkanlığı yaptı. İsrail'in yirminci Genelkurmay Başkanı'dır. Daha sonra Savunma Bakanlığı yaptı. Şimdi Benjamin Gantz Amerika ile beraber hareket edilmesinden yana. Dolayısıyla buradaki Gazze'ye yapılan operasyonun, Lübnan operasyonunun ertelenmesinden yana. Ama Benjamin Netanyahu ile beraber hareket eden İsrail devletinin diğer kanadı ise bunun bir fırsat olduğunu düşünüyor. Çünkü Ukrayna Savaşı'ndan dolayı belli bir bataklığa saplanmış olan Rusya İran'a aktif yardıma gelemiyor. İran'ı ilk defa bu bölgede yalnız yakaladılar. Ve İsrail istiyor ki İran'ı hazır tek ayak üzerinde yakalamışken biz İran'a bir savaş açalım. Bundan Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere NATO da yardıma gelsin. İran'a bir savaş başlatılsın. İran'ın nükleer santralleri, stratejik noktaları, sanayisi, altyapısı bombalanarak imha edilsin. En azından İran en az on on beş yıl kendini toparlayamayacak şekilde bir ağır darbe görsün. Hatta mümkünse İran'da rejim değişsin, daha Batı yanlısı, daha Amerika ve NATO yanlısı bir rejim gelsin istiyor İsrail. Bu yüzden İsrail bunu bir fırsat olarak görüyor. Amerika'daki seçimleri bekleyecek zaman olmadığını, bunu beklersek bu fırsatın kaçacağını düşünüyor. O yüzden de Benjamin Netanyahu devamlı kışkırtıcı saldırılar yapıyor. Bir bakıyorsunuz Gazze'de insanlık dışı katliamlar yaparken sonradan döndü biliyorsunuz Lübnan'a saldırdı. Şimdi İran'a resmen İran'ı tahrik ediyor. Yani bu tahrikler karşısında da İran hükümetine bakıyoruz nasıl davranıyor. İran hükümeti de Benjamin Netanyahu'nun ne yapmak istediğini bildiği için olabildiğince sabırlı davranıyor.
Evet.
Mümkün olduğu kadar evet yani karşı tepkisini gösteriyor ama bir savaş çıkmayacak şekilde bir tepki göstermeyi tercih ediyor.
Hı hı. Hı hı.
İran'ın da kendine göre şöyle bir haklı tarafı var. İran'ın elinde atacağı mermi sayısı belli. Bunu hani mecaz anlamda söylüyorum. Yani İran'ın kapasitesi belli. Dolayısıyla İran bu bölgede sadece İsrail'le savaşa girecek olsa söz konusu İran'ın gücü bunu karşılar. Ama İran İsrail'le beraber savaşa girdiğinde karşısında Amerika olacağını biliyor. Karşısında İngiltere olacağını biliyor. Karşısında Avrupa, NATO olacağını biliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla İran'ın böyle büyük bir savaşa girmekten çekineceğini düşünüyorum.
Evet. E, Sayın Bozkurt aslında evet, sizin de açıkladığınız gibi Orta Doğu'da çok hareketli de bir gündem var.
İşte sonuçta böyle bir denge oluştu. Evet.
Ben e, diğer sorularımı da size yöneltmek istiyorum. E, şimdi Suriye'nin doğusuna baktığımızda e, Arap aşiretleriyle terör örgütü P K K ve Y P G'nin de e, birçok noktada çatıştığını görüyoruz.
Tabii ki memnun olurum.
Bununla ilgili neler söylersiniz?
Fırat Nehri'nin doğusunda ve Fırat'ın hemen batısındaki bölgede Amerika Birleşik Devletleri yeni bir oluşum yapıyor. Uzun yıllardır anlatıyoruz. Bunun adı önce P Y D'ydi. P K K'yı P Y D'ye çevirdiler. U I P G oldu. Devamlı isim değiştiriyorlar ama karşımızda bir Kürt oluşumu var. Yani bir büyük Kürdistan oluşumunun bir parçası var. Fakat hatırlarsanız iki bin on birli yıllarda Kuzey Irak'taki Amerika Birleşik Devletleri'nin oluşturmaya çalıştığı Kürt oluşumun merkezi o zaman Kuzey Irak'taydı. Amerika Kuzey Irak'ta Türkiye'nin oraya yapmış olduğu operasyonlar, işte Zap, Avaşin, Basyan gibi kampların bulunduğu bölgelerde başarılı operasyonları neticesinde Amerika bu oluşumun merkezini Irak'tan Suriye'ye kaydırdı. Şimdi Suriye'ye kayınca çok ciddi bir nüfus, Kürt halkı, yani P K K'yı U I P G ile bağlantısı olsun olmasın, ciddi bir Kürt nüfusu Suriye tarafına doğru, yani Fırat'ın batısına doğru geçti ve P K K unsurları da isim değiştirerek Suriye'nin batısına geçti ciddi bir oranda. Yine tabii ki orada belli bir oranda duruyor. Buradaki en kritik yer Haseke bölgesi. Haseke bölgesi nüfusu bu olaylar olmadan önce ağırlıklı olarak Araplardan oluşan, daha sonra Kürt nüfusuyla beraber buraya belli bir Kürt oluşumu geldi ve bu bölgede tedirginlik başladı. Bu bölgede geçtiğimiz yıl içerisinde gördük birkaç defa çatışmalar ortaya çıktı. Dün yanlış hatırlamıyorsam Deir ez-Zor'da dokuz noktada çatışma çıkmıştı. Bu çatışmayı bundan birkaç ay önce yine yaşadık. Hatırlayın, seçimler var. Suriye'de kurulmak istenen Kürdistan bölgesindeki unsurlar bir araya gelerek bir yerel seçim yapmaya karar vermişlerdi. Sonra bu ertelendi hatırlıyorsanız. Önce on bir Haziran'a ertelendi. Sonra on bir Ağustos'a ertelendi. Şimdi önümüzdeki on bir Ağustos'ta bir seçim hazırlığı var ama e, tahmin ediyorum yine ertelenecek. Yani yapamayacaklar. Çünkü Türkiye'nin çok ciddi bir baskısı var burada. Dolayısıyla orada yapılacak olan seçimlerde o bölgeye hakim olma kavgası var. Haseke'nin orijinal halkı Arap. Onlar oranın sahibi olarak görüyorlar doğal olarak. Bir de oraya doğa sonradan gelen bir Kürt nüfusu var. Ve bu unsurun içerisine girmiş olan P K K, Y P G unsurları var. Dolayısıyla bunlar arasında zaman zaman gerilimler oluşuyor ve bu gerilimler silahlı çatışmalara dönüşebiliyor. Ki Deir ez-Zor'da da işte dün ve ondan önceki gün meydana gelen çatışmalarda bunun, bu çatışmaların bir devamı olarak geldi. Seçim atmosferine girildikçe ya da tarih yaklaştıkça gerilim artıyor. Bir önceki seçim atmosferinde de bunu görmüştük. Birkaç gün kala ya da bir hafta kala falan da seçimi erteliyorlar ve ertelemek suretiyle yeni bir tarih veriyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti orada bir seçim yapılmasına müsaade etmeyecektir. Bu çatışmaların gerginliğin tabanı da buradan kaynaklanıyor.
Ee, Sayın Bozkurt, peki Suriye'den yine devam edersek Suriye'de Rusya ile e, Suriye rejiminin Ayn el Arap'ta ortak üs kurmasına dair neler söylersiniz?
Şimdi zaten Suriye ile Rusya arasında çok sağlam ilişkiler var. Ee, Esed'in bugün zaten hala iktidardaysa bunu Rusya'ya borçlu. Rusya'nın e, Lazkiye Limanı'nda hem askeri bir deniz üssü var hem kara üssü var. Şimdi e, bugün bunun haricinde de Rusya'nın Suriye içerisinde dört beş tane de küçük üssü var. Yani kule dediğimiz üsleri var. Mesela Amerika'nın da öyledir. Amerika'nın yirmi iki kule üssü var o bölgede. Yani ana üslerin haricinde. Şimdi dolayısıyla bu tip kule üsler zaman zaman açılırlar. İhtiyaca göre açılırlar. Yani bölgede Amerika Birleşik Devletleri, U Y P G ya da yeni adıyla Suriye Demokratik Güçleriyle oradaki oluşumu güçlendirdikçe Suriye-Rusya ilişkisi de daha bir kökleşiyor ve Rusya orada daha yeni üsler açmak suretiyle, yeni transferler yapmak suretiyle orada sağlamlaşmaya çalışıyor. Fakat şöyle bir şey var. Rusya Ukrayna'da çok ciddi bir batağa saplandı. Orada mücadele devam ettikçe diğer cephelerden asker çekiyor. Şimdi hatırlarsanız geçtiğimiz Mayıs-Haziran aylarında Azerbaycan Karadağ'dan, bizim Azerbaycan'daki Karabağ bölgesindeki Rus askeri birliklerini Rusya çekti. Halbuki orası çok stratejik bir yer. Ama o askeri birliklere Ukrayna'da ihtiyacı var. Şimdi on beş gün önce de Suriye'den Lazkiye'deki askeri birliklerinden, kara birliklerinden bir kısmını çekti. Yani şu anda Rusya yeni üs açsa bile Rusya'nın gerçekten etkinliği günden güne azalıyor. Biraz evvel de anlattım ya, İsrail'in bu kadar cüretkar olmasının sebebi Rusya'nın zaten başında büyük bir problem olduğunu bildiği için İran'a bu kadar cüretkar saldırıyor. O yüzden her ne kadar Suriye'de yeni bir üs açıyor olsa da Rusya, ki bu dediğim gibi kule dediğimiz, kule tabir ettiğimiz küçük üslerden bir tanesi bu. Açıyor olsa bile bu bence taktik bir manevra. Yoksa Suriye'de Rus askeri sayısı artmıyor, uçak sayısı artmıyor, gemi sayısı artmıyor, tank sayısı artmıyor. Tam tersine dedim ya, on beş gün kadar önce zırhlı birliklerden bir grubu gemi yoluyla şeyden Karadeniz'e intikal ettirilerek Ukrayna cephesine gönderildi. Yani bölgede durum çok kritik. Yıllardır takip ediyoruz bölgeyi. Ben bu kadar tansiyonun yükseldiği ve savaşa bu kadar yakınlaştığımız bir dönem hiç hatırlamıyorum. Ve işin garibi, bir tarafta Rusya-Ukrayna savaşı var, bu tarafta da İsrail'in bu pervasız hareketleri İran'a olsun, Gazze'ye olsun veya Lübnan'a olsun. Yani bu saldırıları bölgede çıkabilecek bir savaş başlatmakla kalmayabilir. Bu savaş yukarıdaki savaşla beraber birleşerek Allah korusun çok daha büyük bir savaşa, Belki ileride bir dünya savaşına dönüşecek bir savaşlar silsilesinin başlamasına da neden olabilir. Hani şey vardır ya, orman yangınlarına benzetiyorum. Hava çok sıcak, ağaçlar kuru, günde kırk derece sıcak var. Herhangi bir yerde başlayacak olan orman yangını orada kalmayacak. Artarak diğer dağlara, arazilere de yayılacaktır. Aynı bugünkü coğrafi konum, yani bugünkü jeopolitik durum da aynen bunu gösteriyor. Ukrayna-Rusya savaşı dünyanın diğer taraflarına yayılabileceği gibi burada başlayacak olan bir İsrail-İran savaşı da önce bu bölgede, sonra bölgeden de bütün dünyaya Allah korusun yayılabilir. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Burada tabii bir de Türkiye'nin pozisyonunu da bence irdelememiz lazım. Vaktimiz var mı bilmiyorum. Burada Türkiye tam bir denge politikası güdüyor. Türkiye'nin duruşu, Gazze konusundaki tavrı ve bu bölgede de Türkiye'nin belli bir saygınlığının olması Türkiye'yi burada önemli bir güç haline getiriyor. Mesela şöyle davranmışsaydık ne olurdu anlaşılması için söylüyorum. Bundan on yıl, on beş yıl, yirmi yıl, otuz yıl önce yaptığımız gibi ne olursa olsun hep NATO'nun yanında duran bir pozisyon alsaydık bugün belki de İran-İsrail savaşı çok daha kolay alevlenebilecek. Ama bugün Amerika olsun, Batı olsun şunu görüyor. NATO unsuru olan bir Türkiye var orada. Orada denge unsuru görevi yapıyor. İran bizim komşumuz, Suriye bizim komşumuz, her ne kadar sorunlarımız olsa da ve burası İslam dünyasının bir bölgesi. Türkiye'nin buradaki kararlı duruşu ister istemez onları yeniden bir hesap yapmaya itiyor diye düşünüyorum. Şunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Gazze'de kırk binin üzerinde Müslüman öldü. Dünyanın gözünün önünde en ağır bizim N E P dediğimiz, yani nüfus edici bombalar, yeraltı bombaları kullanılarak bir insanlık katliamı yapıldı. Ve şunu gördük ki bu bölgede küçük küçük ülkelere bölünmüş olan Araplar ya da nüfusu ne olursa Türkmenler dahil, Müslümanların sigortası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Ne kadar güçlü bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'niz varsa bu bölgede o kadar huzur vardır. Güçlü bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti demek güçlü bir Filistin demek. Güçlü bir Türkiye, güçlü bir Arap bölgesi Orta Doğu demektir. Güçlü bir Türkiye, güçlü bir Azerbaycan demek. O yüzden Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hem ekonomikman büyümesi hem de askeri anlamda büyüyüp bu bölgede daha etkin bir güç haline gelmesi aslında bizim en önemli milli meselemiz. Burada da İHA'lar, SİHA'lar başta olmak üzere Bayraktar T B iki, şimdi T B üç yeni yeni geliyor, işte Kaan projesi, Kızıl Elma projesi gibi projelerimiz ve yine füze sanayinde, füze alanında Tayfun gibi, Bora gibi sistemlerimiz hayati derecede önem taşıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Orta Doğu'da Gazze'nin gözüne yaşına bakmayan imkanını bulursa bizim de gözümüzün yaşına bakmaz.
Hı hı.
Güçlü olmak zorundayız.